Aa, Mehmet Ender evet evi süpürüyor. Mehmet Ender açamadın mı? Hey, açamadın mı? İşte açtı. Mehmet Ender evi süpürüyor. Evet, Mehmet Ender evi süpürmeyi çok seviyor. Aa, Mehmet Ender düştü. Aa, Mehmet Ender'in süpürgesi koptu. Mehmet Ender süpürgen koptu. Koptu ama. Koptu. Öyle süpüremezsin. Ay. Mehmet Ender'in süpürgesi koptu. Mehmet Ender bak süpürgen koptu. Ha. Hey. <laughs> Evet arkadaşlar, Mehmet Ender süpürmeye gidiyor. Küçük Mehmet Ender açıp süpürdüğünü sanıyor. Evet. Harikasın Mehmet Ender. Harika. Harika. Evet arkadaşlar, Mehmet Ender tüm evi süpürdü. Tüm evi süpürdün mü oğluşum?